Burası şu anda aşırı sıcak ve yaz ilerledikçe de sıcaklıklar tırmanmaya devam ediyor. Böyle bunaltıcı günlerde benim de o Adanalı kardeşlerimiz gibi güneşe ateş açası falan geliyor. Ama belki haberlerde duymuşsunuzdur. Burada birkaç hafta önce 4 Temmuz'da çok ciddi yağmurlar yağdı. Yani şöyle düşünün, bir noktaya sadece 24 saat içinde 13 santim yağış düştü ki o bölgeye normalde bir ayda sadece 6-7 santim yağmur yağıyor. Yani bir aylık yağmurun iki katı sadece 24 saat içinde yağdı ve buna bağlı olarak Guadalupe Nehri sadece 2,5 saat içerisinde 9 metre kadar yükselerek etraftaki binaları yuttu. O binaların bir kısmında yaz kampı yapmakta olan çocuklar vardı ve maalesef birçoğu küçük çocuk olmak üzere 135 kişi hayatını kaybetti. Halen 3 tanesi bulunabilmiş değil. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Yani çok cidden berbat olaylar yaşandı ama sonra hiçbir şey olmamış gibi bu aşırı sıcaklar geri döndü ve şu anda kavruluyor. Dolayısıyla bazı insanlar dediler ki bu yağışların sebebi doğal değil. Bunlar yapay olarak yağdırılmış yağmurlar, atmosferin kontrol edilmesiyle yağdırılmış yağışlar ve işte amaçları da ne bileyim Başkan Trump'ın başarılı olmasına engel olmak istiyorlar falan filan. Dolayısıyla burada bir soru doğuyor. Gerçekten atmosferimizi, dünyayı, güneşi değiştirerek hava durumunu veya iklimi kontrol edebilir miyiz? İstediğimiz yere yağmur yağdırıp istediğimiz yerde kuraklık yaratabilir miyiz? Bugün sizinle birazcık bu konuya bakmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Politik ve ekonomik belirsizliklerin arttığı dönemlerde tepeden inme ve demir yumruk şekillerde abartılı vaatler ve hızlı çözüm önerileri daha çok rağbet görüyor. Çünkü bunlar kuraklık, göç, iklim krizi, ekonomik kriz veya sosyal çürümüşlük gibi karma karışık problemlere hızlı, keskin ve nihai çözüm vaadinde bulunuyor. Halbuki karmaşık olan ve lineer olmayan problemlerin basit ve lineer çözümleri olmadığını zaten biliyoruz. İngilizce'de bu tarz kolay çözüm vaatlerine silver bullet yani gümüş kurşun deniyor. Vampir mitolojisinden bilirsiniz. Vampirleri öldürmenin kolay ve etkili bir yolu onlara gümüş bir kurşunla ateş etmek. İşte bu laf da oradan geliyor. Yalnız ironik bir şekilde insanlığın en ölümcül bilimsel sorunlarından birinin çözümü olarak gümüş bir kurşun kullanabileceğimizi düşünüyoruz. Kuraklık probleminden bahsediyorum. Başta da sözünü ettiğim gibi eğer ki istediğimiz zaman istediğimiz yere yağmur yağdırabilirsek kuraklığı çözebileceğimize dair birazdan göreceğimiz üzere büyük oranda hatalı olan bir inancımız var. Ve bu metodu çalıştırmanın yolu bulutların içine gümüş iyodür denen bir bileşik bırakmaktan geçiyor. Ve bu bileşikler genelde uçaklardan bırakılan bombalarla veya yerden fırlatılan roketlerle bulutlara taşınıyor. Yani gerçek anlamıyla gümüş bir kurşun kullanarak bulutları yağmur yağdırmaya zorlayabiliyoruz. Bunun mantığı da aslında çok basit.
Okullarda yağmurun su buharının soğuyup yoğunlaşmasıyla yaşandığını zaten öğreniyoruz. Ama gerçekte su buharının su damlası şeklinde yoğunlaşabilmesi için ortamda bazı impüritelerin, yani safsızlıkların, yani kusurların bulunması gerekiyor. Kusurdan kastım havanın veya suyun içinde onların saflığını bozacak bazı parçacıkların, işte mesela aerosol parçacıklarının, toz, kir ve pisliğin, deniz tuzu veya sülfatlar gibi başka bileşenlerin olması gerekiyor. Bunlar olmadığında sıvılar donmakta, gazlarsa yoğunlaşmakta çok ciddi bir zorluk yaşıyorlar. Mesela çok saf ve iyi şişelenmiş bir suyu buzluğa koyup sıcaklığı -5 veya -10 dereceye düşürseniz bile suyun bazen donmadığını göreceksiniz. Sonrasında o suyu alıp da bir masaya çarpacak veya parmağınızla suya dokunacak olursanız suyun saniyeler içinde adeta büyü yapılmış gibi buza döndüğünü göreceksiniz. Halbuki ortada sihir veya büyü yok. Doğru sıcaklık ve basınçta olmasına rağmen henüz katıya dönüşememiş olan sıvılara supercooled liquid, yani süper soğumuş sıvı diyoruz. Bunun sebebi de az önce bahsettiğim gibi suyun buza dönüşebilmek için bir miktar kusura ihtiyaç duyuyor olması. Çünkü bir sıvının donabilmesi için buzlanmanın, yani kristalizasyonun nükleasyon, yani çekirdeklenme noktası dediğimiz bir noktadan başlaması gerekiyor. Bunlar resmen küçük buz çekirdekçiklerinin oluşmasını sağlıyor ve donma olayı o noktalardan etrafa yayılıyor. İşte bu nükleasyon noktaları da neredeyse her zaman su içerisindeki impürite dediğimiz o kusurlardan kaynaklanıyor. İşte suyun içindeki tuz molekülleri veya suyun şişeyle temas ettiği noktada var olan yüzey kusurları gibi şeylerden bahsediyorum. Su molekülleri bu safsızlıklar etrafında daha sıkı sıkıya paketlenmeye, yani donmaya başlıyorlar ve sıvı bu şekilde bir veya birkaç noktadan başlayıp tamamen donuyor. Hatta suyun donmasını hızlandırılmış şekilde izlerseniz buzlaşmanın yayılımını kendi gözlerinizle görebiliyorsunuz. Ve çok ilginç bir şekilde bu safsızlıklar su içindeki bakterilerden bile kaynaklanabiliyor. Mesela bu videoda süper soğutulmuş bir suyun içine Pseudomonas bakterileri enjekte edilerek donma tetikleniyor. Yani yeter ki buzlanmanın başlayabileceği bir kusur olsun. Su tamamen kusursuz olmasın. Muhteşem, öyle değil mi? Veya Agora'dan şimdi alabileceğiniz tişörtümüzde de söylediğimiz gibi bilim sihir gibi ama gerçek. İşte cloud seeding, yani bulut tohumlama dediğimiz yöntemde de bulutların içerisine gümüş iyodür bırakmak bu şekilde nükleasyon noktaları sağlıyor. Bu planlı hava modifikasyonu dediğimiz daha geniş bir yöntemler silsilesinin bir parçası. Bu yöntemi aslen kurak bölgelerde yağışı tetiklemek için kullanıyor olsak da Aynı zamanda havaalanlarında sisi dağıtmak, orman yangınlarıyla mücadele etmek, dolu yağışı ihtimalini azaltmak ve hatta yağacak yağmuru başka bir yere yönlendirmek için kullanabiliyoruz. Mesela ispatlanmamış iddialara göre 2008'de Beijing'de düzenlenen olimpiyatlar sırasında stadyum üzerine yağmur yağmasın diye bulut tohumlama yöntemiyle yağışlar başka yerlere yönlendirilmişti. Günümüzde iklim krizi dolayısıyla kuraklıklar arttığı için de çok sayıda ülkede bulut tohumlama uygulamaları giderek daha yaygın hale geliyor. Günümüzde Amerika, Çin, Rusya, İsrail, Tayland, Avustralya ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi birçok yerde bu yöntem yaygın olarak kullanılıyor ve genelde %10-15 civarı bir başarıyla yağmur tetiklenebiliyor. Türkiye'de de özellikle 1990'larda İstanbul, İzmir ve Ankara'da bu yöntem uygulandı ve mesela 89-94 yılları arasında İstanbul'daki uygulamalarda %20-25'lik bir yağış artışı yakalandığı söylendi. 2008'de de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Amerika'dan kiraladığı uçaklarla 13 uçuş yapıldı ve toplam 21 tane gümüş iyodür fişeği bırakılarak yağışların o dönem 2 kata kadar arttırıldığı ileri sürüldü. Tahmin edebileceğiniz gibi bunlardan ikincisi neredeyse kesin olarak hatalı bir iddia. Öyle bir başarı oranı literatürün hiçbir köşesinde yok. Hatta ilki bile aşırı optimistik bir tahmin. Çünkü en ekstrem çalışmalarda bile en fazla %20'lik bir yağış artışı tespit edilebildi. Tabi bizde doğru veriye şeffaf bir şekilde ulaşmak imkansıza yakın olduğu için gazetelere düşen bu iddiaları doğrulamak da maalesef çok zor. Peki soracaksınız, gökten gümüş iyodür yağdırmak zararlı değil mi diye. Öncelikle şunu anlamanız gerek. Bu yeni bir yöntem değil. Titanyum tetraklorür gibi maddeler kullanarak gökyüzüne dumandan bir perde çekme çalışmalarının kökeni ta 1920'lere kadar gidiyor. Yağmur yağdırma amaçlı ilk bulut tohumlama deneyleri ise 1940'lı yıllarda yapıldı. Mesela 1946 yılında General Electric laboratuvarları öncülüğünde yapılan bir çalışmada Massachusetts yakınlarındaki Greylock Dağı'nda suni olarak başarıyla kar yağdırıldı. 1980'lerde etik ve çevresel gerekçelerle bu hava modifikasyonu uygulamaları gözden düşmüş olsa da iklim krizinin etkilerinin giderek daha fazla hissedildiği ve teknolojinin Deus Ex Machina gibi tepeden inme bir şekilde gelip de yapay zeka gibi araçlar sayesinde bütün sosyolojik problemlerimizi ortadan kaldırıvereceği vaadinin, yani teknolojik ütopyacılık ideolojisinin yükselişe geçtiği 2000'lerden itibaren yeniden radara girdi. Günümüzde sadece Amerika'da 2000'den bu yana sürdürülen 50'den fazla bulut tohumlama projesi var. Dolayısıyla bu uygulamanın sağlık ve çevre üzerindeki kısa ve orta dönem etkilerini az çok biliyoruz. Mesela gümüş iyodüre çok fazla ve çok uzun süreli maruz kalmanız halinde Gümüş zehirlenmesinden ötürü arjiri dediğimiz deri morarmaları, kusma, öksürük ve göğüs ağrısı gibi şeyler yaşamanız mümkün. Ama mücevherlerden ve çaydanlık gibi ev aletlerinden de bileceğiniz üzere gümüş insanlar için çok az toksik bir madde ve bulut tohumlamada kullanılan gümüş de yere ulaşana kadar o kadar seyreliyor ki nihayetinde maruz kaldığınız miktar diş dolgunuzda kullanılan gümüşten bile kat kat az oluyor. Yani yine zehri şifadan ayıran şey doz. Bunu asla unutmayın. Bulut tohumlamadaki doz insanları zehirlemekten çok çok uzak. Ama yine de bu tarz süreçlerin çok kaliteli bir bilim heyetince yakından takip edilmesi ve sonuçların halkla şeffaf bir şekilde paylaşılması gerekiyor. Çünkü bu uygulamalar sırasında topraktaki, havadaki ve sudaki gümüş miktarı gerçekten de artabiliyor. Ama bunlar çoğu durumda halen sağlık için tehlikeli limitin çok altında kalıyor. Tabii bu dünyada yaşayan tek canlı biz değiliz. Bu gümüş artışı özellikle de tatlı su ekosistemlerinde ölümcül olmasa bile bize nazaran daha fazla zarara neden olabiliyor. Yani dikkatlice takip etmek ve kontrolü elden kaybetmemek çok önemli. Ama felaket tellallığına da gerek yok. Bulut tohumlamadaki asıl risk bu yöntemin çalışıp çalışmadığını tespit etmekte ve çalışıyorsa da yaptığı şeyin tam olarak ne işe yaradığını çözmekte. İzah edeyim. Bulut tohumlama uygulamalarının başarı oranı az önce de bahsettiğim gibi %0 ila %20 arasında değişiyor. Kaldı ki o %20 civarında başarı ölçen çalışmalarda bu görece yüksek oranları bulut tohumlama olmasa bile yağmurun yağması beklenen vakalarda ölçebiliyor. Yani gerçek başarı oranı %5 ila 15 arasında. Örneğin Batı Amerika'da yıllardır kar yağışını teşvik etmek için bulut tohumlama kullanılıyor ve bu sayede o dağlardaki karlılık oranı bugüne kadar sadece %10 oranında arttırılabildi. Ama şu var, o %5 ila 10 arası bir artış bazen ölümle kalım arasındaki farkı yaratabiliyor. O açıdan bunu çok da hafife almamak gerek. Mesela Kuzey Dakota eyaleti bulut tohumlamaya ayırdığı yılda 1 milyon dolar bütçe karşılığında 20 ila 40 milyon dolar arası kar elde ettiğini iddia ediyor. Mesela orada dolu baskılama denen bir diğer yöntem kullanılıyor. Bu yöntemde soğuk havalarda yağmur damlaları az sayıda noktada öbeklenip de dolu olarak yağacakken ekilen o gümüş iyodür tohumları sayesinde çok sayıda noktada öbeklenmeye zorlanıyorlar ve böylece dolu oluşma ihtimali azalıyor. Bu sayede tarlalar, binalar ve araçlar çok daha az dolu hasarı görüyor ve ekonomileri de yıkıcı dolu olaylarından çok daha az etkileniyor. Ama şunu da söyleyeyim, bu tarz kar iddialarının büyük bir kısmı akademik araştırmalara değil de daha ziyade kurum raporları gibi belgelere dayanıyor. Hatta bazılarının arkasında sağlam raporlar yok bile. Dolayısıyla metodun ekonomik avantajları konusunda çok fazla belirsizlik var. Çünkü düşünecek olursanız bu yöntem aslında sıfırdan yağmur yaratmıyor. Sadece hali hazırda bulutlarda var olan su buharını yağmura dönüşmeye teşvik ediyor.
Onu da başarabilirse tabii. Halbuki o bulutlardaki su buharı kendi başına bırakılacak olsa buraya değil belki ama başka bir lokasyona zaten yağacaktı. Sonuçta su döngüsü böyle işliyor. Siz onu buraya yağmaya zorladığınızda bu defa asıl yağacağı yere yağmasına engel olmuş oluyorsunuz. Bu da kuraklık riskini mutlak olarak azaltmak yerine dünyanın farklı yerlerindeki riskleri sadece karıştırmaya yarıyor. Yani insanlığın yüzleştiği asıl problemi çözmemiş oluyorsunuz. Sadece sorunun etkilerini daha geniş bir coğrafyaya dağıtarak sanki çözüyormuşsunuz gibi yapıyorsunuz. Ve fark etmiş olabileceğiniz gibi bu sorunlarımızı çözmese bile savaşlarda bir silah olarak kullanılarak çok daha büyük sorunlara yol açabilir. Mesela bunu barajlarda da görüyoruz. Bir nehrin doğduğu yere baraj kurduğunuzda o nehrin aktığı yerlerdeki ülkelere giden suyu azaltmış oluyorsunuz. O nedenle Suriye ve Irak bizim topraklarımızdaki Fırat ve Dicle nehirlerine kurduğumuz barajlardan hiç memnun değiller. Çünkü bu barajlar sayesinde onlara giden suyu ve o suyun kalitesini kontrol edebiliyoruz. Eğer bulut tohumlama teknolojimiz daha da gelişirse ileride bulutların doğal rotası üzerindeki ülkelere düşecek yağışları bile kontrol etmemiz mümkün olabilir. Çünkü bulutlar daha bizim sınırlarımızı terk etmeden onları yağmur olarak yağmaya zorlayabiliriz. Böylece bir sonraki doğal duraklarında kuraklığa sebep olabiliriz. Yani lokal olarak uygulandığında az çok iş görebilen bu yöntem daha bölgesel ve hatta daha küresel bir ölçekte uygulanmaya başlanırsa çok ciddi jeopolitik problemlere yol açabilir. Kaldı ki daha şimdiden Amerika'daki Colorado Nehri havzasındaki yağışların tamamını kontrol etmeye çalışan bazı çalışmalar var. Çin daha da büyük projeler peşinde. 2020 yılında ilan ettikleri Gökyüzü Nehri planı çerçevesinde Yangtze Nehri havzasından kalkan su buharını Sarı Nehir havzasına yönlendirerek buradaki yağışları arttırmak istiyorlar. Yalnız bu uygulama Hindistan'ın yarısı kadar bir yüz ölçümüne denk bir bölgedeki yağışların kontrol edilmesi demek. Haliyle bu ulusal ve uluslararası ölçekte bulutların nasıl dağıtılacağı konusunda çok ciddi sorunlara gebe. Aynı ülke içinde bile farklı şehirlerin veya eyaletlerin uygulamaları diğer şehirleri ve eyaletleri zora sokabilir. Bir diğer belirsizlik sizinle kaos teorisi videosunda da konuştuğumuz kelebek etkisinden geliyor. Gezegen ölçeğinde etkili olan atmosfer gibi sistemler aşırı kaotik sistemler. Yani başlangıç koşullarındaki en ufak sapmalar bile nihayetinde elde ettiğimiz sonuçları çok köklü bir şekilde etkileyebiliyor. Dolayısıyla ufak ölçekte yaptığımız bir müdahalenin o anda o bölgede ne tür bir değişime sebep olabileceğini az çok kestirebiliyoruz ama o müdahalenin o bölgenin haricinde kalan yerlerde hele ki bir ay, bir yıl, 10 yıl sonra ne tür değişimleri tetikleyeceğini bilmek konusunda halen çok amatörüz. Eğer ki bunları daha iyi tahmin edebilecek araçları geliştirmeden boyumuzdan büyük işlere kalkışırsak Kaş yaparken çok feci bir şekilde göz çıkarabiliriz. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai gibi yerlerdeki kuraklığı azaltmak için giderek büyüyen ölçekte bulut tohumlama uyguluyor. Ama bu uygulamaların domino etkisiyle kontrolden çıkarak şehirlerde su basmaları ve sellere sebep olduğunu gösteren bazı çalışmalar var. Gerçi şu anda sahadaki genel görüş birliği spesifik bulut tohumlama uygulamalarıyla spesifik doğal felaketleri birbiriyle ilişkilendirmenin mümkün olmadığı yönünde. O nedenle mesela Çin'deki bazı ölümcül don olaylarını ve İngiltere'deki aşırı sellerin bir kısmının bulut tohumlamadan kaynaklı olabileceğini gösteren çalışmalarda meteoroloji araştırmalarında şimdilik pek kabul görmüyor. İşte Teksas'taki sel felaketindeki hava modifikasyonu iddialarını ciddiye almak da bu nedenle pek mümkün değil. Aslına bakarsanız uçuş kayıtları Rainmaker isimli bir şirketin 2 Temmuz'da bölgede bir uçuş yapıp iki buluta tohum ektiğini gösteriyor. Ancak bu çalışma felaketin yaşandığı bölgeden 240 kilometre uzakta yapıldı ve bulutlardaki gümüş iyodür parçacıkları en fazla birkaç saat içinde yere ulaşıyorlar ve o noktadan sonra ekstra bir yağışa neden olamıyorlar. Yani o bulutların ta 2 gün sonra, ta 250 kilometre ötede böylesi bir felaket yaratması imkansız. Zaten konuştuğumuz gibi elimizdeki metotlar öyle 1-2 saat içinde iki katlı bir binayı yutabilecek kadar yoğun yağışı sağlayabilecek şeyler değiller. Teksas'ta olan iklim kriziyle ilişkili olup olmadığını henüz bilmediğimiz nedenlerle yaşanan aşırı yoğun bir yağışın su emmek konusunda berbat olan bir toprakla birleşip tam da Hristiyan kız çocuklarının katıldığı bir yaz kampı olan Camp Mystic'in açık olduğu bir dönemde Guadalupe Nehri'ni taşırmış olması. Bu hayal gücümüzü okşayan hikayeler olmaksızın da son derece üzücü bir olay. Zaten şunu anlamak önemli. Bulut tohumlamayla öyle fırtına veya kasırga yaratamıyoruz. Bunların şiddetini anormal miktarlarda arttırıp azaltamıyoruz. Bunların yönlerini değiştiremiyoruz. HAARP falan gibi tesisler size daha önceden anlattığım gibi zaten böyle bir kapasiteye sahip değiller ama bunları kullanarak da hava durumuna müdahale edemiyoruz. Keşke edebilsek. Belki bazı yıkıcı doğa olaylarını önleyebilir, masum insanların ölmesine engel olabilirdik. Ama hepsinden önemlisi şu anda elimizdeki metodlarla sonuçları kesin olan anlık değişimler yaratamıyoruz. Sadece belli ihtimaller dahilinde uzun bir zaman dilimine vurulduğunda ölçülebilir etkileri olan bazı sezonsal değişimler yaratabiliyoruz. Ama bu demek değil ki hava durumu ve onun uzun dönem ortalaması olan iklim üzerinde hiçbir etkimiz yok. Tam tersine mesela yer altından çıkardığımız petrolü yakıp da onun içine hapsolmuş karbonu atmosfere bastıkça atmosferin karbon döngüsünü köklü bir şekilde değiştiriyoruz.
Bu da küresel ısınmaya neden oluyor. Veya şimdi bunun yarattığı krizle mücadele edebilmek için atmosferdeki karbonu emen makinalar inşa ediyoruz. Bunların bugüne kadar dünyaya verdiğimiz zararı geriye çevirmesi için şu anda olduğundan onlarca kat gelişmesi gerekiyor ama yine de çabalıyoruz. Veya ormanlarımızı ve denizlerimizi katlederek fotosentez döngülerini bozuyoruz. Bu da yine iklime etki ediyor. Güneş panelleriyle ilgili videoda konuştuğumuz gibi inşa ettiğimiz devasa güneş paneli tarlaları mikro iklimi aşırı sınırlı da olsa bir miktar etkileyebiliyor. Veya Dubai'de bu bulut tohumlama işini uçaklardan bırakılan bombalarla değil de dronlarla yapmaya çalışan projeler geliştiriyoruz. Böylece bu aşırı kurak yerlerde bile bir nebze olsun yağmur elde etmeye çalışıyoruz. Ama görebileceğiniz gibi tüm bu anlattıklarım bir şey, hava olaylarını komplocuların ima ettiği gibi resmen bir kukla efendisiymişçesine yönetmek bambaşka bir şey. Bizim hava durumu üzerindeki etkimiz doğanın kuvvetlerinin etkisi yanında halen bir hiç. Gücümüzü hafife almayalım ama abartmayalım da. Hatırlarsanız Kardashev ölçeği videosunda tip 1 bir medeniyetin gezegenin tamamına hükmedebileceğini zaten görmüştük. Biz tip 0.725 seviyesinde olan halen çok az gelişmiş bir medeniyetiz. Dolayısıyla dünyanın tamamına hükmedemiyoruz. Ama ola ki becerebilirsek de kendimizi erkenden yok etmezsek bir gün muhtemelen bunu başaracağız. Ve bu hükmün bir parçası da geoengineering dediğimiz, Türkçe'ye gezegen mühendisliği olarak çevirebileceğim bir uygulamalar silsilesi olacak. O sayede dünya genelindeki hava olaylarını kontrol edebilmeye başlayacağız. Mesela gezegen ölçeğinde kontrol edilebilir reflektörler yaparak veya spesifik gazları kullanarak güneş ışınlarının bir kısmını uzaya geri yansıtmayı becerebilirsek belki küresel ısınmayı bir nebze olsun yavaşlatabiliriz. Çünkü bunu küçük ölçekte yapan mekanizmaları hali hazırda biliyoruz. Mesela 1991 yılında yaşanan Pinatubo volkan patlaması sırasında stratosfere saçılan milyonlarca ton sülfür dioksit dünyanın ortalama sıcaklığını 1-2 yıllığına 0.3 ila 0.5 derece civarında azalttı. Sanayi devriminden beri ortalama sıcaklıkların 1,5 dereceye varan düzeyde arttığı düşünülecek olursa tek bir doğa olayıyla bunu neredeyse yarı yarıya geri çevirebilmiş olmak olağanüstü bir şey. Tabii ki bu suni bir şekilde durmadan volkan patlatmamız gerektiği anlamına gelmiyor ki onu nasıl yapacağımızı da zaten bilmiyoruz ama buradaki mekanizmayı alıp belki yapay bir şekilde uygulamamız mümkün olabilir. Şöyle düşünün, bir şekilde atmosfere yılda 5 ila 8 milyon ton sülfür dioksit basabilecek olsak 1,5 derecelik küresel ısınmayı hemen bugün tersine döndüremeyiz ama hiç olmazsa ısınmanın ilerleyişini belki durdurabiliriz. Ve bu kağıt üstünde epey ucuz bir uygulama gibi gözüküyor. Ama yine yaratabileceği domino etkisini tam olarak kestiremediğimiz için aynı zamanda insanlığın yaptığı en büyük hataya dönüşme potansiyeli de var. Dolayısıyla bu tarz dünya mühendisliği uygulamaları şu anda sadece yerel olarak deneyebileceğimiz Kar zarar hesabını sadece sınırlı bir bölgede yapabileceğimiz şeyler. Küresel ölçekte kolay kolay cesaret edebileceğimiz şeyler asla değiller ve yakın vadede asla olmamalılar da. O ölçekte şu anda sadece konseptler ve fikirler üzerine çalışılıyor. Hava durumuna ve iklime hükmedebilmek için daha gitmemiz gereken çok yol var. İşte böyle. Hava modifikasyonuna yönelik çabalarla ilgili benim en büyük endişem bu tarz teknofixlerin, yani tekno tamirlerin toplumun dokusunda yatan daha derin zaafları ve eksikleri gölgeleyebilecek olması. Mesela Ulu Kurt videosunda da bunu görmüştük. Tür diriltme kulağa çok havalı geliyor ama teknolojimiz gerçek anlamıyla bir türü diriltmenin kıyısından bile geçemezken bir gün soyu tükenmiş türleri kusursuz bir şekilde geri getirebileceğimiz vaadine gereğinden fazla inanırsak doğa koruma çabalarına verdiğimiz ve hali hazırda zaten az olan ehemmiyeti daha da azaltabiliriz. Bu felaket olur. Benzer şekilde bulut tohumlamayı zihnimizde istediğimiz yere istediğimiz zaman yağmur yağdırmak olarak kodlarsak ve burada konuştuğumuz hayati nüanslarını görmezden gelirsek sürdürülebilir olmayan su kullanımı veya suya erişim konusundaki sosyoekonomik eşitsizlikler gibi daha derin problemleri çözme çabamızı zayıflatabiliriz. Bu da felaket olur. Düşünsenize, politikacılar bir yandan Kaliforniya'daki kuraklıkla yüzleşirken ve sırf bu nedenle bulut tohumlama uygulamalarına daha fazla fon ayırmaya çalışırken diğer yandan bölgenin en önemli su kaynakları üzerine 4 farklı sörf lagünü inşa etme projesine onay verebiliyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bir de dediğim gibi bu tür ekstrem önlemler kulağa hoş ve havalı birer kurtarıcı gibi geliyor ama tüm bu pahalı ve zor zamazingolara gerek olmadan da iklim krizi veya doğal felaketler gibi şeyleri azaltmanın yollarını gayet iyi biliyoruz. Ama işte bu ikinci tip yöntemler insanlara sıkıcı ve ana akımmış gibi geliyor. Ve daha önemlisi bu adımlar şirketlerin kar marjlarını kasten azaltmalarını gerektirdiği için şirketler de deliler gibi ilk tip daha havalı ama çok daha az işlevsel olan yöntemleri pohpohlamaya milyonlarca dolar bütçe ayırıyorlar. Anlayacağınız bir seçim yapmamız gerekiyor. Cool ama aptal olup yok mu olacağız? Yoksa evrendeki en güçlü araç olan aklımızı kullanıp bu gezegeni sürdürülebilir bir cennete mi çevireceğiz? Karar bizim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.